Crysis Psycho T V'ye hepiniz tekrar hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber, evet, gene World of Tanks sürpriz konularla da alakalı çekiyorum ben videoyu da. Uzatmadan açayım. Kayıt tekrar, ben bunu Bandikan'dan kaydettim. Sadece maçı ilerleyeceğim. Arkadaki seslerden dolayı bu videodaki sesi kapatacağım. Sadece burada benim konuştuklarım duyulacak. Şimdi arkadaşlar bu mod diriliş. üç hakkım var. üç defa diriliyorsun. Yapabildiğin kadar hasar kasıyorsun. Bu arada çek, video çektiğimde de Mikael yanımdaydı. Miko selam olsun sana dostum. Bu arada videonun başında tekrar şey söyleyeyim. Anam vallahi kulakla vurduk, sıkıntı olmaz inşallah. Kabına, kanala abone olmayan büyük bir kesim var. Onlar kanala abone olursa çok mutlu olurum. Ekstradan video beğenileri çok az. Beğenilere bir oran ve bir izlemelere oran tutarsanız sevinirim. Neyse, oralara geri döneceğiz. Bugün Tortoise ile karşınızdayız. Bu arada evet yüz seksen üç custom sayılır. dokuzuncu seviyesindeyim. Bunun topunu ve motorunu aldım. Tortoise ilk bir yanlış hareket yapıp buraya doğru geldim. Sol, sağ tarafta dedim ateş mi geldi ama gelme ihtimali yok çünkü orada kaya vardı. Bu kötü bir hataydı. Bir de stok haliyleydi o zamanlar tabii. Siz düşünün. Gecenin saat on iki on geçiyor ve ben üç tane daha video çekeceğim. Ve çekeceğim videodaki oyun ne yazık ki en baştan başladı ve ben ilk aşamayı ancak bitirebildim. <clears throat> Şimdi buradan ileri doğru geldim. Leopard ve da Chimera atış yapabilir miyim diye. Leopard'ın yeteneğini görünceye kadar ve buradan baktım ki bunlar bayağı bir uzakta dedim. Uğraşılmaz. O zaman bir de spota girdim burada. Baktım çıkma ihtimali var mı? Yok. Baktım Maushan orada bir yerde. Acaba dedim yakalar mıyım ki? Dönüversin Maushan'a. İlkten bir hatalı dönüş yaptım orada. Sonrasında normal döndüm. Azıcık daha ileri gittim ki atış menzilim daha rahat olsun diye yetenek attım. Dönmemle beraber bir ilk atışım tutmadı haliyle malum. Burada bir döndürdüler, onu kim döndürdü tam bilmiyorum ama buradan bir tane vurdum. dört yüz elli. İkinci atış da geliyor. Burada Type elli dokuz alır almaz gibisinden yaptım. beş yüz otuz beş hasar. İlk kill. Dirilişte. İlk kill dediğim benim ilk killim. Bu arada webcam çok yukarıda benim ya. Hı, böyle birazcık daha iyi. Laptop'tayım hala da. Buradan çıktım. Leopard'a bir atış attım. Bir atışta ben yedim ki malum bir tümör var maşallah. Akıllara ziyan. Arda zaten seri yüklemesi olduğu için tankım bir daha çıkayım dedim. Tümörden bir daha yedim. Mürettebatım yara aldı. Dedim ki ben kaçmayacağım buradan. Vurdum. Sektirdi. Leopard da boşa attı. Gaza gelen Leopard baskın attı. Chimera'nın canı zaten az. Ben bir tane daha attım Chimera'ya. Bir daha geri kaçtım. Baktım Miko da geldi. T doksan ikiye dönecektim. Gerek kalmadı. Chimera böyle bir sağlık yapıncaya kadar ben nişansız bir tane daha sıkladım oraya. Leopard'ın baktım canı az. Miko bunu döndürdü. Otomatik nişanı açtım. Boşa gitti. Miko dedim ki onu alabilirsen. Aha. Dedim tamam ben de bu iş. Vurdum. bir yüz seksen hasar daha. bin altı yüz on dokuz hasardayım. Arkamda T kırk dokuz var. Saldım yani, olacak hiçbir şey yok. Böyle böyle öleceğiz.
Miko dedim yardım edebilir misin diye. İhtimal yok abi ne yazık ki. <laughs> O da kuleyi döndürdü de geliyor. Seri atış ve tayfı aldım. İhtiyacım oluyor bu ikisine devamlı. Özellikle seri atış ve tayf. Cehennem olsa hiç hayır demezdim de işte. Ne yapalım? Ne, kime niyet, kime kısmet. Ardından sağdan yırılacağım dedim. Burada T kırk dokuzu gördüm. Hemen hiç beklemeden yeteneği sıkıladım. Bir tane hasar dört yüz seksen sekiz. Bu bir de seri atışım da aktif. Dedim ki Miko'ya T kırk dokuz alabilir misin? Alırız abi de bende. Sana doğru geliyor dedim. Buradan beş yüz dört ya da bir de Miko bana vurdu. Hadi vur lan Miko, seni bekliyorsun. Vur lan. Ağzı burnuna vur. Ha. <laughs> Miko da aldı. Ben Tortoise'de motoru aldım. Topu aldım. Palet için uğraşıyordum ki bu akşam artık gına geldi, bıraktım. Tortoise çekilmiyor. Zafer alamıyorsun. sekiz dokuz girdiğimiz için rakipler biraz kuvvetli geliyor. Burada çimene çıktı. Bir tane vurdum iki doksan dokuz dedim. Motorcu iki doksan dokuz. En sevdiğimizden. Motorcular anladı ve usulcacık videoyu beğendi iki doksan dokuzu duyuncaya kadar. iki doksan dokuz son noktamızdır. Sınırımızdır. Burada bir şeyler oldu. Pink mi girdi ne oldu anlayamadım. Burada bir değişik anormal iki tanktan galiba döndürme aldım. Ama üç tanktan yemiş gibi gördüm orada. Buradan baktım çıkmıyor zaten, iyice bir golda delerim dedim. Ki malum stok olduğu için top. Düşük hasar çıkartıyorum. Buradan bir tane daha attım. iki yüz altmış dokuz bir de cehennem yedi arkadaş. Arkadaş dedim de çimer şey Horemiz yedi. Çimere çıktı. Attım palet. Kilitlendi. Bir tane daha attım. Motora kritik hasar. Artık dedi yeter kardeş ben kaçar. Mauşen'e vurdum sektirdim. Malum öldük. Burada ilkten kurt saldırısı iki ve doğaüstü gücü aldım. Sonra baktım bizim kan iyi. Zaman da yetecek. Burada bir hesap yaptım. Ben ikisini çıkarttım. Saniyeyle kurtardım. Hani bir saniye neredeyse cehennem aldım. Mauşen buraya doğru geldi. Yüksek bir hasar dedi arkadaş. beş yüz doksan dokuzda daha da kıpraştırıldığı için hasar yiyor. dokuz yüz iki daha hasar yiyecek bu. bir sekiz yüz elli yedi de. Bana sallıyorsun onu dedim. Ve zırhı denemediğim halde cehennem sayesinde onu yok ettik orada. Miko Leopard'ı aldı. Ki şimdi bu videoyu neden aldın diyeceksiniz. T D'sin ama neden basıyorsun? Tank karşısında ama niye baskındasın? Aga Tortoise'de yat yat nereye kadar be ya? Yemiyor ki. Tortoise'e basarsan hasar çıkartıyorum. Ben bastım her maçta en az bin beş yüz bin altı yüz hasar çıkartıyorum. Ha bunu bir üç bin altı yüz otuz sekiz yaptım. Ki bu daha başlangıç. Burada dedim F B üç yüz bir galiba kafayı yedi. Yetenek sayesinde uçtu, uçtu gidiyor dedim. Ardından malum. Hantal hantal on üç kilometrede ve artık tank yirmilere falan ulaştı yani. Bu kadar bir hantal değil artık. Bir de paletini aldık mı daha da güzel olacak bu tankımız. T kırk dokuz çıktı. Tutturamadım otomatik nişan. dört, beş yüz kırk artı palet. Palete gittiği için beş yüz kırk hasar verdik ve dört bin yüz yetmiş sekiz hasar verdik. Başlıyorum şimdi. beş yüz dört. <laughs> Elveda T kırk dokuz garajına, T kırk dokuzu garajına uğradık. Mauşan'ı yolladık. Leopard P T A gitti. Sağdan seyredim, oraya hiç uğraşmadım bile. Buradan bir I S U çıktı.
Attım. Tutmadı. Cehennem hazır değildi Allah'tan. Hazır olsaydı ağlardım. <laughs> Şaka tabii ki de ağlamazdım. Buradan sıktım iki yüz altmış dokuz, beş bin yetmiş üç hasar. sekiz yüz kırkta sektirmedeyim. Gaza geldim, ben dedim bunu basacağım. Ben bunu alırım. Cehennem de hazırdı. <laughs> Bir canda kurtulmuş şerefsiz. İsu'yu da yolladık garajına. İsu'ya laf yok bu arada, onu seviyorum. <laughs> Ve sunucudan Hazar kardeşim onun e, Su yüz elli iki versiyonunu daha çok seviyor. Maşallah arkadaş vurdu motor diyor. Güle güle M yüz üç. Garajında iyi, iyi uykular. Burada da gelmiş bana artistik yapıyor. Oğlum dedim bana artistik yapma. altı bin dört yüz kırk hasardayım. İndiririm seni bak, cehennem falan var dedim. Bu beni dinlemedi. Gene kafa tuttu. Allah ne verdiyse dedim. Bir yarılırsın bunun üstüne. Sıktım. Sana da güle güle I M X otuz otuz. <laughs> Garajında iyi uykular ve yedi bin üç yüz otuz dört hasar. bin iki yüz sektirmeyle bir hakkım kaldı. Sağ kaldım. Ve bu maç zafer. Ben bu kadar hasar çıkartma dedim ki ne oluyoruz, ben ne yaptım öyle diye düşündüm bir an. Yuh dedim. Ben demek ki böyle yetenekler de varmış dedim. Tabi bu birazcık da şansa geldi diyebilirim. yedi bin üç yüz doksan dokuz hasar. Yani ittif-, şeyde müttefiklerde ilk üçteyiz. Şimdi videomuz bu kadardı. Ben geri döneyim, şu oyunumu hızlı hızlı serisini bir kasayım. Ondan sonra biraz zaten sürpriz seriyle bu hafta karşınızdayız. Tamı tamına bu hafta dört tane video yayınlayacağım. Pazartesi, çarşamba, cuma. Bir de perşembede ufak bir kaçamak yapabilirsem yaparım. <laughs> Bunlar benden size kıyak olsun Psycho ailesi. Hepinize dikkat edin. Kanala be-, abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.